Ne haber?
Hoş geldin. Oo, sen sağlam keyifsizsin ya.
Öyle. İş güç konuşacağım dedin, geldim. Hadi laka luka etme de dökül bakalım.
Kuzen sen böyle karşımda dökülürken ben nasıl iş konuşayım? Şu haline bir bak. Hem sen nereden geliyorsun böyle? Üstün, başın.
Oyuncaklarımla oynadım.
Ha, kız arabalardan çıktı ha?
Ne o? Beni konuşturmaya mı çalışıyorsun? Ha? Ağzımdan laf mı almaya çalışıyorsun?
Sen konuşmak istemezsen konuşmazsın kuzen. Ne ağzını araması? Çok gergin görünüyorsun sadece. Merak ettim sordum. Suç mu?
Öyle. Gerginim biraz. Konuşmak istemiyorum, kafam bozuk.
Öyle olsun bakalım. İclal'de bir sorun yoktur umarım.
Yok.
Peki. Ben hemen konuya gireyim. Sen kaçacaksın anladım. Senin şu araba kiralama ofislerinin reklamına talibim. Ne dersin?
İyi de benim reklama ihtiyacım yok ki.
Hadi kuzen. Bu kadar cool olma. Herkesin reklama ihtiyacı vardır.
İyi de benim reklama ihtiyacım yok. Bak, benim reklamım ayaklı gazete, fısıltı gazetesi. Müşteri gelir, benden arabayı kiralar, sonra memnun kalır, eşine dostuna tavsiye eder, bu işler böyle yürür. He ama senin benim reklamımı yapmaya ihtiyacın varsa o zaman iş değişir, bir güzellik düşünürüz.
Az önce bir tane konkur bağladım aslında. Ama bu araba işi beni heyecanlandırıyor. Bakalım. Ben biraz hazırlanayım. Sonra sana sunarım bir şeyler. Hem belki reklamında Nur oynar ha. Sabah gördüm billboardları. Önce benzetiyorum herhalde dedim ama yok. Eminim oydu. Bakıcı boş vakitlerinde modellik yapıyor demek. Haberin yok muydu?
Yoktu.
İlginç. İşvereninden bu bilgiyi gizlemesi doğru mu sence?
Benzetmişsindir Fırat. Görmedim, bilmiyorum.
Güzel. Eğer Nur'un bir ikizi yoksa gördüğüm oydu. Eminim.
Bilmiyorum oğlum.
Sen sinirlendin mi bu mevzuya? Gerildin sanki biraz.
Ben gergindim zaten. Unuttun galiba.
Haline bak, nasıl unuturum. Biraz sonra kafayı gömeceksin bana.
Bak Fırat, bu billboard mevzusu evde açılmasın. Tamam mı?
Anlayamadım. Nur sence reklam yıldızı olduğunu gizleyecek mi? Hem neden böyle bir şey yapsın ki? Belli ki ünlü olmak istiyor kız. Bak kuzen, ben kaç yıldır bu işleri yapıyorum. Model kumaşı var bu kızda. Hem ünlü olma hevesi varken niye şansını denemesin ki? Kaynıyor bu kızlardan etrafta. Hepsi bir şekilde ünlü olmak istiyor. Senin bakıcı da şöhret.
Yeter. Anlamıyorsun beni. Türkçe unuttun galiba. Billboardmuş, reklammış, Nurmuş falan umurumda değil. Sen de unut gitsin. Bu mevzu evde açılmayacak. Yoksa benim canımı sıkar. Anladın mı? Benim canımı sıkar. Evde görüşürüz, işlerim var.
Zavallı İclal.